Merhabalar arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim'in yayınladığı ikinci tekrar testlerinden 11. sınıfın ilk ünitesini, yani atom konusuyla, modern atom teorisi konusuyla ilgili soruları çözeceğiz. Milli Eğitim'in yayınladığı ikinci tekrar testleri hakikaten çok güzel sorular içeriyor. Her sınıf düzeyinde de bunu mutlaka çözün. Çözemediğiniz soruların çözüm videosunu mutlaka izleyin. İlk sorumuz modern atom teorisinde Heisenberg belirsizlik ilkesi ile ilgili. Milli Eğitim kitabı 11. sınıf kitabımızda Heisenberg belirsizlik ilkesini fotoğrafçılıktaki pozlama tekniğine benzetiyor. İlkeyi okuyalım çünkü soru, dikkat edin, hangisi doğrudur diye sormuyor, hangisi ulaşılabilir diye soruyor. Hangisi ulaşılabilir sorularında arkadaşlar soru metnini mutlaka okumanız lazım. Bu bilgilerin doğru veya yanlış olması, sizin bu bilgileri biliyor veya bilmiyor olmanız önemli değil. Yukarıdaki paragraftan bizim buna ulaşıp ulaşamadığımız önemli. O yüzden lütfen soru kalıplarına burada dikkat edin. Hemen bakalım, diyor ki fotoğrafçılıkta hareketli bu fotoğrafları çekmek için iki yöntem vardır. Birisi nesnenin dondurulduğu kısa pozlama, diğeri ise hareketinin ve hızının yansıdığı uzun pozlamadır. Eğer kısa pozlanırsa dikkat edin, yeri hakkında bilgi edinirken hızı hakkında bilgi edinilemez. Ancak fotoğraf uzun pozlanırsa hızı hakkında bilgi edinilir fakat yeri hakkında bilgi edinilemez. Heisenberg belirsizlik ilkesi de buna göredir. Elektronun hareketli olması dolayısıyla yeri ve hızını aynı anda tam olarak bilemeyiz. Evet, paragraftan bu bilgiyi çıkardık. Elektronun yörüngelerde hareket ettiği bilgisi, paragrafta bu konuda herhangi bir ipucu yok. Uyarılma hakkında yine bir ipucu yok. Dolayısıyla burada sadece A seçeneğine ulaşabiliyorum. Yalnız 1'e ulaşabiliyorum. 2 ve 3. bilginin doğru veya yanlış olması beni ilgilendirmiyor. Çünkü paragraftan ben bu bilgilere ulaşamıyorum arkadaşlar. Bakın ikinci soruysa birinci sorunun tam tersi. Yani size bilgiyi veriyor fakat bu bilgiyle ilgili bir şey değil. Size bunun doğru olup olmadığını soruyor. Yani yukarıdaki paragrafı sen biliyorsan bu paragrafı okumana gerek yok. Paragraftan ulaşılabilir mi diye bir soru değil. Hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır sorusu. Soru kalıplarına çok dikkat edelim lütfen. Hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır tipi, hangisi olabilir, hangisi olamaz tipi bir soruda. Eğer paragraftaki bilgiyi biliyorsan bunu okumana gerek yok. Ha, paragraftaki bilgiyi bilmiyorsan burayı okuyup buradan bir bilgi sahibi olabilirsin. Hemen bakalım. L değeri arkadaşlar en fazla n-1'e kadar değer alıyordu. ML değeri eksi L ile artı L arasında değer alıyor. Hemen bunları uygulayalım. N3, L değeri N4, L değeri en fazla 3 olabilir. En fazla 2 olabilir. En fazla 1 olabilir. En fazla 0 olabilir. En fazla 2 olabilir. Yanlış şıkkımız ortaya çıktı ama biz yine de diğer seçenekleri de kontrol edelim, olabilir mi?
L3 ise eksi 3 ile artı 3 arasındaki bütün değerleri alabilir. Artı 1 de eksi 3 ile artı 3 arasında bir değer olduğu için bu olabilir. En fazla 2 alabilir demiştik. Dolayısıyla 1 olabilir. Eksi L ile artı L arasındaydı. Eksi 1 ile artı 1 arasındaki değerleri alabildiği için eksi 1, 0, artı 1. Evet, bu olabilir. Hemen diğer seçeneğe bakalım. N2, L en fazla 1 olabilir demiştik. 1 vermiş. Eksi 1 ile artı 1 arasında. Evet, olabilir. D seçeneğine bakalım. N1 ise L 0, eksi 0 ile artı 0 arasında tek değer. Evet, bu da olabilir. Böylece bunların olabileceğini de gördük. İsterseniz şuraya bir bilgi olarak da yazayım. Aklınızda kalsın. Ne dedik? L değeri en fazla n eksi 1 olur. ML değeri de eksi L ile artı L arasındaki tam sayı olur. Mesela N 4 ise L en fazla 3 olabilir. Bu şu anlama gelir: 0, 1, 2, 3 değerini alır. ML değeri ise 0 için 0'dır. 1 için eksi 1, 0 artı 1'dir. 2 için eksi 2, eksi 1, 0 artı 1 artı 2'dir. 3 için eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 artı 1 artı 2 artı 3'tür. ML değerimiz. Bir sonraki soru kuantum sayıları ile ilgili bir oyun tasarlıyor. Bu da yine oyuna bağlı bir soru olduğu için mutlaka soru metnini, soru kökünü ve oyunu okumamız gerekli. Ne diyor hemen bakalım önemli yerlerin altını çizerek. Oyunda 4 adet kutu ve kutu içerisinde şekildeki gibi renkli toplardan oluşuyor. Kutu numaraları baş kuantum sayısını, kutu numaraları baş kuantum sayısını, renkli toplar açısal momentum kuantum sayısını, topun üzerinde yer alan sayılarsa manyetik kuantum sayısını temsil ediyor. Hemen bu bilgileri öncelikle uyarlayalım. N eşittir 1, N eşittir 2, N eşittir 3 ve N eşittir 4. Başka? Renkli toplar açısal momentum kuantum sayısını temsil ediyordu. Peki açısal momentum kuantum sayısı ne olabilir? L değeri. L değeri arkadaşlar bildiğimiz atomlarda 4 farklı değer alabiliyor. 0, 1, 2, 3 yani S, P, D ve F. Birinci kabukta sadece S vardı. Demek ki sarı renkli top S'yi temsil ediyor. Şöyle şuradan S'yi hemen işaretledim. S ve S. İkinci kabukta S ile beraber P var. Demek ki mavi renk P'yi temsil ediyor. Zaten P'den 3 orbital vardı hatırlıyorsanız. 3 tane top olmasından da anlayabiliriz. Mavi renk P'yi temsil ediyor. Dördüncü kabukta, üçüncü kabukta pardon ikinci kabukta kalmıştık. Üçüncü kabukta S, P ve D vardı. O zaman kırmızı toplarımız D orbitali.
5 tane var, dikkat edin. O zaman dördüncü kabukta beyaz olan renklerde, onu da morla yazalım. Beyaz olanlarda F orbitali. Evet, oyunu çözdük. Şimdi oyunu çözdüğümüze göre soruda sorulan bilgiye geçebiliriz. Soru diyor ki 4 numaralı kutudan üzerinde 2 yazan beyaz top. Şimdi beyaz top çektik. Beyaz top neydi? F orbitali. 4 numaralı kutudan çektiğimize göre 4F orbitali. Üzerinde 2 yazan diyor. 4F'de 5 tane orbital vardı. 3, 4, 5. Üzerinde yazan sayı neyi belirtiyordu hatırlayın? Manyetik kuantum sayısı. Manyetik kuantum sayısı F için eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2. Üzerinde 2 yazdığına göre şu orbitalden bahsediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım seçenekleri inceleyelim şimdi. Baş kuantum sayısı 4'tür. Doğru. Açısal momentum kuantum sayısı 2 değil 3'tür. F orbitalinden bahsediyoruz çünkü. Orbital türü F'dir. Evet. Hangisi söylenebilir? 1 ve 3 söylenebilir. 2 söylenemez. Dördüncü soru elektron dizilimi hakkında tasarlanmış bir oyuna ait. Tasarlanmış bir oyun olduğu için yine oyunu okumak zorundayız. Hemen oyunu okuyup önemli bilgilerin altını çizelim. S orbitalindeki elektron sayısı kadar yerinde sayılır. P orbitalindeki elektron sayısı kadar ileri gidilir. D orbitalindeki elektron sayısı kadar geri gidilir. Burada da bir örnek vermiş. S'de yerinde saydım. Hemen pardon. S'de yerimde saydım. S'de yerimde saydım. P kadar ileri gittiğim için 6 adım ileri gittim. Mantık bu. Diyor ki hangisini yaparsak 5 adım ileri gider. Arkadaşlar S'de yerinde saydığıma göre burada S orbitalindekiler beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren P orbitali ve D orbitali. P kadar ileri gideceğim. D kadar geri gideceğim. Bunun toplamı 5 adım ileri olacak. Yani P'deki elektronlarla D'deki elektronların farkını alacağım. Eğer P orbitalindeki elektronlar D'den 5 tane fazlaysa sonucum doğru. Hemen bakalım. Birinci seçeneğin elektron dizilimini yapıyorum. 1S 2, 2S 2, 2P 6, 3S 2, 3P 5. S'leri atıyorum. S'ler yerinde sayıyordu. P kadar ileri gittim. 6 buradan 5 buradan. Kaç ileri gittim? 11. Geri gitmemi sağlayacak D orbitali var mı? Yok. O zaman bu olmaz. Soru benden 5 adım ileri gitmemi istiyor. Hadi şunu dizelim. 1S 2, 2S 2, 2P 6, 3S 2, 3P 6, 4S 1. Yine S'leri atıyorum. S'ler yerinde sayıyor. Attım, attım, attım. 2P'den 6, 3P'den 6 ne oldu? 12 ileri gittim. Soru ne istiyordu benden? 5 ileri gitmemi. O zaman bu da yanlış. Artı 12 gittim. 5 gitmem lazım. Bu da yanlış.
Evet, bir sonraki şıkka 3 numaralı şıkka bakalım. 3 numaralı şık 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D7. Yine S'leri atıyorum. S gitti, S gitti, S gitti, S gitti. 6, 6 daha 12 ileri gittim. D kadar geri gidiyordum. 7 de geri gittim. Ne oldu? Toplamda 5 ileri gitmiş oldum. Evet, bu seçenek olacak cevaplarım arasında. Kağıt çok karıştı. Hemen şuraya da arkadaşlar, şuraya da son seçeneği yapayım karışmasın diye. 1S2, pardon, kaleme almayı unutmuşuz. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10, 4P3. Şimdi P kadar ileri gideceğim. 2P, 3P, 4P, 15 ileri gittim. D kadar geri geleceğim. 10 geri gittim. Ne oldu? 5 ileri gittim. O zaman bu seçeneğimiz de olacak. Cevabımız 3 ve 4. D seçeneği 4. sorunun cevabı. Beşinci soru bir doğru yanlış sorusu. Yani sorudaki bilgiyi biliyorsak okumamıza gerek yok. Bilmiyorsak okuyabiliriz. Soruda bize bir bilgi verilmiş. Bu bilgiyi bildiğimiz takdirde bu metni okumamıza gerek yok. Bize X atomunun sadece 3. ve 4. yörüngesinin elektron dizilimi verilmiş. İlk iki yörüngesi dolu zaten, bakın 1S2, 2S2, 2P6 dolu, 3S dolu, 3P dolu, 4S'de bir elektron var, 3D'de 10 elektron var. Yukarıda soru metninde de söylüyor. Küresel simetriden dolayı 4S'deki bir elektron 3D'ye kendi kendine geçiyor. Yani bu bir uyarılma değil arkadaşlar. 24 ve 29 dediğimiz D'yi 9'dan 10'a tamamlama ve 4'ten 5'e tamamlama uyarılma değil, atomun kendi kendine yaptığı bir durumdur. Dolayısıyla birinci seçeneği söyleyemeyiz. Birinci seçeneğimiz yanlış. İkinci seçenek diyor ki X atomunun temel hal elektron diziliminde Ml artı 1 olan. Hemen düşüneyim. Ml artı 1 nerede var? S orbitalinin ML'si 0. Bunun da ML'si 0. 2p orbitalinde 3 tane, 2p'nin içinde 3 tane orbital var. Eksi 1 0 artı 1. Bakın ML artı 1 yaptın. 2p tam dolu olduğu için 2p'den ML artı 1 olan 2 elektron geldi mi? Devam ediyorum. 3p eksi 1 0 artı 1 2 de buradan geldi mi? 3d eksi 2 eksi 1 0 artı 1 2 de buradan geldi mi? O zaman ML artı 1 olan kaç elektron varmış? 6 tane elektron varmış. Evet, bu doğru. Son seçeneğimiz diyor ki L eşittir 0, L eşittir 0 hatırlıyorsanız S orbitaliydi. S'de 8 tane elektron var. Hemen yukarıda elektron dizilimini yaptık. 1S var, 2S var, 3S var, 4S var ancak dikkat edin 4S'de bir tane elektron var. Yani 8 değil 7 elektron var. 1 ve 3 yanlış. Altıncı soru orbital enerjisi ile ilgili bilgiyi de vermiş. Bir orbital enerjisi N artı L ile doğru orantılı. N artı L'si aynı olan da N ile doğru orantılı. Hemen bakalım.
4F'nin N artı L'si. F'nin L'si 3 arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda da verilmiş. 4 artı 3'ten 7. 2 artı 0'dan 2. 3 artı 2'den 5. 5 artı 1'den 6. 6 artı 0'dan 6. En büyük 4F. Yüksek enerjiden küçük enerjiye. Daha sonra 6'lardan baş kuant sayısı 6 olduğu için 6S. Sonra 5P. Sonra 3D ve en küçük olan 2S. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C seçeneği. 7. soru yine bizim bilgimize dayalı bir soru. Yukarıda bilgi verilmiş fakat biz biliyorsak yukarıdaki paragrafı okumadan çözebiliriz. Bize 3 tane elektron, 3 tane elektronun kuantum sayıları verilmiş. Kuantum sayıları verilen bu elektronlar hangi dizilimde doğru işaretlenmiştir diyor. Hemen bakalım. L eşittir 1 P orbitaliydi. 1 2P'de olması lazım. L eşittir 0 S orbitaliydi 4S. L eşittir 2 D orbitaliydi 3D. Şimdi öncelikle buna bakalım. 1 2P'de, 1 2P'de değil gitti. 1 2P'de, 1 2P'de değil, 1 2P'de değil. İkincisi 4S'de, ikincisi 4S'de değil gitti. Cevabımız ortaya çıktı ancak ben yine de devam edeyim arkadaşlar. ML'sini de kontrol etmek istiyorum. Şu ML manyetik kuantum sayısı olayı iyice aklınıza yerleşsin diye. ML şöyle eksi 1, 0, artı 1'di sırasıyla. ML'nin eksi 1 olduğunu söylemiş. Bakın ML eksi 1'e mi yerleştirmiş bir numara elektronu? Evet. S için zaten tek ML'miz var 0. Orada bir sıkıntımız yok. D için eksi 2, eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2 idi. Dikkat edin ML'yi 1 vermiş. Nereye yerleştirmiş? ML'nin 1 olduğu yere. ML'yi de sanırım iyice aklınıza yerleştirmişsiniz. 8. soru periyodik cetveldeki atom çapı, metalik aktiflik, ametalik aktiflikle ilgili bilgiyi bize vermiş. Bu bizim bilmemiz gereken bir bilgi ama biz bilgiyi vermiş. Yarıçap küçüldükçe son yörüngedeki elektrona uygulanan çekim artar. Bu durumda elektron verme ve alma eğilimleri veya metalik ve ametalik özelliklerini etkiler. Ha pardon. Soru bilgiyi vermemiş. Bilgiyi bizim bilmemizi istiyor. Sadece çapın metalik ve ametalik özelliğini etkilediğini söylemiş. Hadi bakalım. Şıkları tek tek değerlendirelim beraber. İlk şık diyor ki atom yarıçapı arttıkça metalik aktiflik artar. Evet arkadaşlar, metaller elektron vermek ister. Bu yüzden atom çapı arttıkça elektron dışta olduğu için vermek kolaylaşır. Bu da metalik aktifliği arttıran bir bilgi, arttıran bir etki, bir doğru. Yarıçapı küçük olan atom, yarıçapı büyük olan atoma göre elektron alması daha kolay olur. Çünkü yarıçap küçükse elektron çekirdeğe yakındır. Çekirdeğe yakın olduğu için daha sıkı çekilir. Daha sıkı çekildiği için alması daha kolay olur. Atom yarıçapının azaldığı yönde ametalik aktiflik artar. Bir de demiştik bakın atom yarıçapı arttıkça metalik aktiflik artar. O zaman azaldıkça da ametalik aktiflik artar. Genel olarak doğru. 8. sorunun cevabı E seçeneği. 9. soru elektron dizilimi ile ilgili bir soru. Evet, inşaata benzetilmiş ancak soruyla ilgili ulaşılabilir ulaşılamaz değil doğru yanlış sorusu olduğu için üstteki benzetmeyi okumadan da yapabiliriz. Oksijen atomu 8. Hemen 8'e bakalım. 1S2, 2S2, 2P4.
İkinci enerji düzeyine 6 elektron yerleşir. Hemen bakın ikinci enerji düzeyi başında 2 olanlar 6 elektron yerleşmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. Birinci bilgi doğru. İkinci bilgi bakalım, manganı soruyor. Manganı hemen dizelim. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D5. Ne diyor? Üçüncü enerji düzeyindeki orbitallerine 5 tane elektron yerleşmiştir. Üçüncü enerji düzeyi başında 3 olanlar arkadaşlar. Bakın 8 burada var. 5 burada var. 13 elektron yerleşmiş. Hayır, 2 yanlış. 3'e bakalım, kalsiyum. Kalsiyum 1S2, 2S2, 2P6. Bunlar arkadaşlar soy gazlara benzeterek de dizebiliriz. Helyum, neon, argondan. Ben biraz daha dizilimi buradan benden duya duya en azından bilmeyen arkadaşlar alışır, kulak dolgunluğu olur diye uzun uzadıya yapıyorum. 24S2 ile bitiyor. Dördüncü enerji düzeyi başında 4 olanlar 2 elektron yerleşmiştir. Evet, doğru. Cevabımız 1 ve 3. 10. soru elektron yerleşme hakkında genel bilgi verilmiş. Bu genel bilgiler hakkında hangisinde elektron yerleşmede hangisinde hata yapılmıştır diyor. Elektron yerleşme kurallarını biliyorsanız yukarıya okumanıza gerek yok. Çünkü yukarıdaki kurallara göre demiyor. Bizim kendi bilgilerimiz yukarıda sadece hatırlatmak için verilmiş. Hemen bakalım. 1S, 2S, 2P, 3S, 3P. Herhangi bir sıkıntı yok. Doğru yerleşmiş. 1S, 2S, 2P. Herhangi bir sıkıntımız yok. 1S, 2S, 2P, 3S, 3P. Olmaz. Dikkat edin. 3P'ye elektronları nasıl yerleştirmiş? Tam dolu, tam dolu ve boş. Halbuki 3P'ye 4 elektronun nasıl yerleşmesi gerekiyor? Önce 3 tane yarı dolu. Sonra dördüncüsü herhangi birine tam dolu olabilir. Örneğin böyle olabilirdi. Veya şöyle yaptıktan sonra dördüncüsü buraya gelebilirdi. Veya böyle yaptıktan sonra dördüncü alt taraf buraya gelebilirdi. Ancak boş orbital varken iki tanesini tam dolduramayız. C seçeneğimiz yanlıştır. 11'de periyodik cetveldeki yarıçap kavramları, farklı yarıçap türleri verilmiş. Atom yarıçapı, bakın atomik halde çekirdeğin dış yörüngeye uzaklığı. Kovalent yarıçap bağ yaptıktan, kovalent bağ yaptıktan sonraki uzaklık. Van der Waals yarıçapı ise 2H2 molekülü arasındaki uzaklığa verdiğimiz isim. Hemen bakalım. Atom yarıçapı Van der Waals yarıçapından daha büyüktür. Bakın şekilden görülüyor zaten. Van der Waals yarıçapı 2 molekül arasındaki uzaklık, 2 molekül 0'a 0 birbirine yaklaşmadığı için tam tersi Van der Waals yarıçapı atom yarıçapından daha büyük çıkıyor. Birinci seçeneğimiz yanlış. Kovalent yarıçap atomik yarıçaptan büyüktür. Kovalent yarıçapa da dikkat edin. Atomların bir miktarı iç içe girmiş, birbirine bağlanmış. Yani atomlar normal temel hale göre daha küçülmüş. Dolayısıyla evet, kovalent yarıçap atomik yarıçaptan küçüktür. Van der Waals yarıçapı kovalent yarıçaptan büyüktür. Evet, Van der Waals'ta atomlar tam yanaşmadığı için Van der Waals yarıçapı hem atomik yarıçaptan hem kovalent yarıçaptan daha büyüktür. Cevabımız 2 ve 3.
12. soru koparılan elektron sayısı iyonlaşma enerjisi grafiği verilmiş. Koparılan elektron sayısı enerji grafiği verilmiş. Bakın bu birinci iyonlaşma enerjisi IE1. İkinci iyonlaşma enerjisi 550 değil. Çünkü 2 elektron kopardığımızda verdiğimiz enerji bu. İkinci iyonlaşma enerjisi 1 kopardıktan sonra bir daha koparmak için. Yani 550'den 200'ü çıkaracaksınız 350. Aynı şekilde 1950'den 550'yi çıkarırsanız 1400'de üçüncü iyonlaşma enerjimiz. 3950'den 1950'yi çıkarırsak 2000'de dördüncü iyonlaşma enerjimiz olur. Bu değerlere göre baktığımda 2'den 3'e geçerken aşırı artış var. 2A grubunda doğru. 2A S bloğunda doğru. Bakın 3. iyonlaşma enerjisini buldum 1400. 3. iyonlaşma enerjim. Her üç bilgi de doğru. Bir daha hatırlatmam gerekir ki arkadaşlar bir elementten enerji verip bir elektron kopardığımız zaman verdiğimiz enerjinin adı birinci iyonlaşma enerjisi. Bu grafikte verilen 200 değerine eşit. Bu elementten bir elektron kopardıktan sonra, X artı elde ettikten sonra enerji verip bir elektron daha koparıyorsak bu ikinci iyonlaşma enerjisi. Ama dikkat edin, bu iki elektron koparmadık, bir tane kopardık. Peki iki elektron koparmak için ne yapmam lazım? Bu iki tepkimeyi topla. X artı IE1 artı IE2 eşittir X artı 2 artı 2 elektron oldu değil mi? Bu yüzden 550 değeri bizim birinci ve ikinci iyonlaşma enerjimizin toplamı. Aynı şekilde 1950 1, 2, 3'ün toplamı. 3950 1, 2, 3, 4'ün toplamı. Bundan dolayı çıkara çıkara gidip birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü iyonlaşma enerjilerini bulduk. Lütfen kavramları iyice aklımıza yerleştirelim. Yine bize 5 tane tanecik vermiş. Bu taneciklerin çaplarını kıyaslayınız diyor. Hemen bakalım bunların elektron sayıları neymiş? Azotun elektron sayısı 2 artı 5 yüklüsünün. Eksi 3 yüklüsünün 10, 10, 10 ve 10. Şimdi çapı en küçük olan tabii ki bu. Çünkü 2 elektronu var. Yani hani elektron dizilimini yapın 1s2. Bunların elektron dizilimi nasıl? 1s2, 2s2, 2p6. Bunların 2 tane kabuğu varken, 2 tane enerji seviyesi varken bunun bir tane enerji seviyesi var. En küçük olan n artı 5. Peki diğer 10 elektronlarını nasıl kıyaslayacağız? Gayet basit arkadaşlar. Proton sayısı en çok olan 10 elektronu en çok çekecek. Çapı da en küçük olacak. Yani azot artı 5'ten sonra ikinci sırada magnezyum artı 2 gelecek. 11 protonla çekiyor. 12 protonla çekiyor. Sonra sodyum gelecek. 11 protonla çekiyor. Sonra 7 protonla çeken, sonra 6 protonla çeken gelecek. 13. sorunun cevabı B seçeneği. 14. soru biraz önce yaptığımız tanımları veriyor. Bakın diyor ki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için gerekli enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi. Artı 1 olduktan sonra bir tane daha koparmak için gerekli enerjiye ikinci iyonlaşma enerjisi denir. Element elektron verdikçe çap küçüldüğü, çekirdeğin elektron başına uyguladığı çekim kuvveti arttığı için elektron koparmak zorlaşır. Hemen verilen bilgiye göre sodyumdan bir elektron kopardık. Bunun adı birinci iyonlaşma enerjisi. Evet doğru. Herhangi bir sıkıntım yok. Magnezyumdan 2 elektron kopardım. Bu birinci ve ikinci iyonlaşma enerjisinin toplamı. Çünkü biraz önceki soruda açıklamıştık. Bir elektron koparmak birinci iyonlaşma enerjisi.
Bir kopardıktan sonra bir daha koparmak ikinci iyonlaşma enerjisi. Bu ikisini aynı anda koparmak istiyorsan iki enerjinin toplamı kadar enerji vermelisin. C seçeneğine bakalım. C seçeneği sodyum artıdan bir elektron koparmak sodyumdan bir elektron koparmaktan daha zordur diyor. Evet, elektron kopardıkça bir sonraki elektronu koparmak zorlaşır arkadaşlar. Çünkü elektron kopardıkça çekirdeğin elektron başına uyguladığı çekimi artar. İkinci iyonlaşma enerjisi bir atomdan iki tane elektron koparmak için gerekli enerji değil, artı bir olduktan sonra bir daha koparmak için gerekli enerji olduğunu söylemiştik. Katıdan bir elektron koparmak, gazdan bir elektron ne diyor? Mg katısından elektron koparmak için gerekli enerji Mg atomunun birinci iyonlaşma enerjisinden evet daha büyüktür. Bu şıkkı da açıklayalım. Birinci iyonlaşma enerjisi gaz halden koparmak için gerekli enerji. Eğer katıdan elektron koparmak istersen verdiğin enerji önce bu katıyı sıvı hale getirmeye, daha sonra sıvıyı gaz hale getirmeye harcanacağı için atıyorum magnezyum katısını sıvı hale getirmek için 10 kalori harcadık. Sıvıyı gaz hale getirmek için 20 kalori harcadık, 30. Bir de 40 kalori gazdan elektron koparmak için harcadık. Kaç oldu? 70. Bunun iyonlaşma enerjisi sadece 40 olanı zaten gazdan elektron koparmak için gerekli enerjiydi. Bu yüzden katıdan elektron koparmak için vermen gereken enerji iyonlaşma enerjisinden daha büyük. Beşinci soru bir küme vermiş. X 1A kümesinde, Y 7A kümesinde, Z ise 3A kümesinde. Hadi bakalım özelliklere ne gibi özellikler verilmiş. Elektronegatiflik en büyük 7A olması lazım, sadece B olması lazım. Tamam. En büyük yarıçap 1A olması lazım. En büyük yarıçap yani A. En yüksek enerjili orbital türü. Arkadaşlar 1A aynı periyotta. Örneğin 3. periyot için dizeyim ben size. 1A 3S1, 3A 3S2 3P1, 7A'da 3S2 3P5 ile biter. En yüksek enerjili orbitallerin altını çiziyorum. 3S, 3P, 3P. Dolayısıyla en yüksek enerjili orbital türü aynı olan Y ve Z oluyor. Hangi bölge? E bölgesi oluyor. Hayır, X ve Y'nin en yüksek enerjili orbital türü aynı değil. C seçeneği yanlış. Diğerlerine de bakalım. Küresel simetri özelliği göstermeme. S1 küresel simetrik ama P1 ve P5 küresel simetrik değil. Bu da biraz önceki gibi E bölgesi olması lazım. Burası da E olması lazımdı. Elektron içeren katman sayısı. Elektron içeren katman sayısı hepsinin de 3. Aynı periyotta olduğunu söylüyor çünkü. Hepsinde 3 olduğu için elektron içeren katman sayısı hepsinin ortak özelliği yani C olacak. Cevabımız C seçeneği. 16. soru iyonlaşma enerjisi grafiği verilmiş. İyonlaşma enerjisinde küresel simetrik olan gruplarda sıkıntı yaşanıyordu. Küresel simetrik olan gruplar daha az proton içerdikleri ve çapları daha büyük oldukları halde iyonlaşma enerjileri de daha büyük geliyordu. Yani 2A'nın çapı aslında 3A'dan büyük. Böyle periyodik cetveldeki yerleşimini hatırlayalım. 2A'daki X elementi burada ise 3A'daki Y elementi burada. 2A aslında daha büyük çapa sahip solda olduğu için, ancak Küresel simetrik olduğu için elektronlarını daha sıkı tutuyor ve iyonlaşma enerjisi de daha büyük oluyor ki soru da bize bunu soruyor. Hangi atom çiftinin atom yarıçapı büyük olanın iyonlaşma enerjisi de daha büyüktür diyor. O zaman biz ne arayacağız? Ya 2A, 3A arayacağız ya da 5A, 6A şeklinde çift arayacağız. Şıklara bakarsak magnezyum 2A'da, alüminyum 3A'da, magnezyumun hem atom çapı hem iyonlaşma enerjisi daha büyük. 17. sorunun cevap anahtarında bir yanlışlık var arkadaşlar. Hatta ilk çözdüğümde dalgınlıkla bunu ben de fark etmemişim. İzleyicilerimizden Hasan Ural adlı bir kardeşimiz yorumuyla bunu fark etmeme sebep oldu. Ondan bu soruyu değiştirip videoyu bir daha attım. Cevap anahtarı B diyor ama cevabımız C seçeneği. Şöyle bakalım soruya. Bileşiklerinde +1 değerlik alan elementleri, sadece +1 alan elementleri tahtaya kaldırıyor. 1A grubu sadece +1 alır. Farklı bir değerliği yoktur. P bloğunda yer alan elementlerin elektron dizilimi P ile biten bu elementlerimiz P bloğunda yer alan elementlerdir. Bunları da kaldırdık. Geçiş metalleri olarak bilinen elementler B grubudur. Bunları da kaldırdık. Geriye kaç kişi kalır diyor. Geriye arkadaşlar kim kalır? Hidrojen 1, 3 buradan 4, bir de helyum kaldığı için 5 kişi kalır. Cevabımız C seçeneğidir. 18. soru elektronegatifliklerini vermiş 5 tane elementin. Bu elementlerden Q, Y ve X'in aynı grupta, X, Z ve T'nin aynı periyotta olduğunu söylüyor. Arkadaşlar basit bir bilgiyi bilmeniz bu soruyu çözmenizde yardımcı olacaktır. Elektronegatiflik değeri maksimum 4'tür ve bu flor elementine aittir. Dolayısıyla Q'nun 7A'da ve en yukarıda olması gerekli. Şöyle bu bilgi buna uyuyor. Bu uymuyor. Şu uymuyor. Diğerleri uyuyor. Q, Y ve X aynı gruptaydı. Q, Y, X. Peki elektronegatiflik bir grupta nasıl artıyordu? Aşağıdan yukarı. 4. 4'ün bir altında kim var? 3. Yani X. Q'nun bir altında X olacak. En altta da Y olacak. Bu şık da gitti. Geriye C ve A seçeneğimiz kaldı. Peki bir periyotta iyonlaşma enerjisi nasıl değişiyordu? Sağa doğru artıyordu. En sağda X var. 3. 3 bir yanında 2,5 yani Z. Hemen bakın. Onun yanında da 2,1 yani T olmak zorunda. Elektronegatifliğin sağ ve yukarı doğru artması mantığına göre dizerek doğru cevabın A olduğuna ulaştık. 19. soru D bloğunda bulunan Fe ve Ag hakkında iki bilgi veriyor. Diyor ki demir -2 alan oksijenle FeO ve Fe2O3'ü oluşturdu. Bakın burada artı 2, burada 3 oldu. Gümüş ise sadece Ag2O'yu oluşturuyor. O zaman gümüş tek değerlik alıyor. Gümüş tek değerlik aldığına göre D bloğu elementlerin tamamının farklı değerlik aldığını söyleyemeyiz. 1 doğru olmaz.
Demir elementi bileşiklerinde artı 2 artı 3 alıyor. Evet bakın artı 2 artı 3 alıyor. Bulduk. Gümüş oksijenle yaptığı bileşikte artı 1 alıyor. Evet onu da bulduk. O zaman cevabımız 2 ve 3. 20. soru değerlik bulmayı anlatmış. Değerlik bulma prensiplerine göre azotun değerliklerini soruyor. Oksijen eksi 2 olduğu için 2x eksi 2 eşittir 0'dan 1'deki azot artı 1 olarak çıkıyor. Hidrojen artı 1, azot x, oksijen eksi 2, 2 tanesi eksi 4 eşittir 0'dan 2'deki azot artı 3 olarak çıkıyor. Azot x, oksijen eksi 2 eşittir 0'dan 3'teki artı 2 olarak çıkıyor. Ve son olarak hidrojen artı 1, azot x, oksijen 3 tanesi eksi 6 eşittir 0'dan artı 5 olarak çıkıyor. En büyüğü 4 numara, sonra 2 numara, sonra 3 numara ve en küçük 1 numara. Sorumuzun cevabı B seçeneği. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel sorular. Sınava hazırlık öğrencileri mutlaka 12. sınıf testlerine de baksın. Diğer sınıftaki öğrencilerimiz 9-10 testlerine de baksın. Bu soruların çözümlerini mutlaka izleyin.